Günaydın efendim, mutlu günler. A Spor ve A Spor Radyo ortak yayınında Bire Bir Futbol'la karşınızdayız. Yaklaşık bir saat boyunca gündemin öne çıkan spor haberlerini, gazete manşetlerini, başlıklarını sizlerle buluşturacağız ve her gün olduğu gibi bugün de gündemi Turgay Demir'le değerlendireceğiz. Turgay abi iyi haftalar, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Konuşacak çok konumuz var.
Çok fena, fena, fena. Bir de insanlar gerçekleri duymak istiyorlarsa şimdi duyacaklar bizden. Gaziantep'ten ayağımızın tozunla geldik. Ee, güzel bir hafta sonuydu bence şey olarak, tartışma anlamında. Tartışmayı seven insanlar için güzel malzeme, bol malzeme sos var yani. Ben severim böyle haftaları.
Peki bakalım. Evet, bayılırsın.
Severim. Bayılırım.
<laughs> Kaos eşittir Turgay Demir diyebilir miyiz?
Abi severim. Ordu.
Peki, iki Spor Gazetesi'nin bugünkü manşetlerine bakalım efendim ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Twitter üzerinden Bire Bir Futbol etiketiyle bizlere sorularınızı ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Onları da dile getireceğiz. Sorularınızı ben Turgay Demir'e yönelteceğim. Görüşlerinizi bu ekranlardan.
Bir konuda aslında konu söyleyeyim mi?
Tabii.
Üç tane tartışılan önemli olay var. Bir, Ersin'in kırmızı kartı.
Evet.
İki, Fenerbahçe'nin iptal edilen golü. Üç, Galatasaray maçına verilmeyen penaltılar. Size göre hangisi en önemli hakem hatasıydı? Haftaya hangi hakem hatası damgayı vurdu?
Haftaya hangi hakem hatası damgasını vurdu? Bizlere yazın efendim. Turgay Demir de çalışıp gelmiş, kural kitabını e, yutmuş diyebiliriz deyimi yerindeyse zaten öyledir her zaman.
Zaten, zaten yutmuşuzdur.
E, Turgay Demir o tüm pozisyonları tüm açıklığıyla sizlere aktaracak ama sizce haftaya damgasını vuran hakem hatası hangi maçta hangi pozisyonda yaşandı? Bizlere yazın lütfen diyelim ve Fotomaç gazetesinin bugünkü manşetine bakalım. Aslan parçaları Belhanda başlığı atılmış.
Güzel var.
Belhanda ve Arda Turan dün akşam oynanan Galatasaray Sivasspor mücadelesine damgasını vurmuştu. Fotomaç gazetesi de iki futbolcuyu ön plana çıkarmış, Arda ve Belhanda'yı. Dün kadroda değişikliklere gitti Fatih Hoca. Hemen Fanatik gazetesinin de bugünkü manşetine bakalım. Dün akşamki Galatasaray'ın Sivasspor galibiyetini nasıl manşetine taşımış? Aslan zirveye kükredi diyor. Lider Alanya berabere kaldı. İkinci Fenerbahçe kaybetti. Galatasaray fırsat haftasını çok iyi bir şekilde değerlendirdi. Soralım hemen Turgay Demir de aynı görüşte mi? Galatasaray iyi bir şekilde değerlendirdi mi? üç puan alarak çok eleştirdiğimiz, performansını yeterli bulmadığımız Galatasaray zirveye ortak oldu Turgay Demir.
Elbette şimdi bir defa Galatasaray bana göre e, ligin ilk iki haftasındaki iyi oyunlarının benzerini oynadı. Ben kendi tezimde ısrarlıyım. Arda Emre Kılıç, Feghouli üçlüsünün e, olduğu maçlarda Galatasaray daha çok pozisyona giriyor.
Evet.
E, iyi işler yapıyorlar. Arkalarındaki oyuncunun performansı elbette onları etkiliyor ki Belhanda garip bir adam. Yani niye oynuyor, niye oynamıyor hiçbir zaman kestiremeyeceğimiz ama bize düşen iyi oynadığı zaman iyi oynadı demek, kötü oynadığı zaman kötü oynadı demek. Fakat evet, dün iyi oynadı.
Dün iyi oynadı.
Arda'ya verdiği pas öne atacak gibi yapıp ayak içinde kapatıp evet dün maçın yıldızıydı.
Bir gol, bir asist.
Yarın da başka bir adam olabilir ama biz güncel konuşacağız.
Hı hı.
Galatasaray yani orada bir defa çok e, önemli bir galibiyet aldı. Fenerbahçe mağlup, Beşiktaş mağlup. Senin dediğin taraftan bakarsak hani çok eleştirdiğimiz Galatasaray diyorsun. Beşiktaş Gaziantep'i yense şu anda Fenerbahçe'yle puan puana giriyordu.
Evet.
Yense. Bir maç eksik ya.
Hı hı.
O maçı tamam yani kayıp puana göre on yedi on altı oluyorlardı. Kayıp puana göre ki Beşiktaş'ı biz yarışta bile saymıyoruz. Ya böyle bir lig. Hakikaten hakikaten ama Fenerbahçe'nin kendi sahasında puan kaybetmesi sonra konuşacağız, ayrı bir hikaye.
Her an her şey olabilir.
Yani kaybetmeyeceksin o puanı ya.
Eylül demiş ki haftanın hakem hatası tabii ki Fenerbahçe'nin golünün iptal edilmesi demiş Bire Bir Futbol etiketiyle. Bu konuları sona saklayalım Turgay abi.
Tamam.
O sırada e, zaman zaman dönüp Twitter üzerinden Bire Bir Futbol etiketiyle haftanın hakem hatası sizce ne yazdıklarınızı okuyacağız, dile getireceğiz. Turgay abi de e, o konulara açıklık getirecek.
Ama şuna da dikkat et. Mesela Eylül diyorsun ki haftanın hatası bu. Sebebini de yaz. De ki şu sebeple mesela de ki o gol sayılsa Fenerbahçe kazanırdı de. O yüzden önemli olduğunu anlat bize. Burada birebir futbol yapıyoruz. Karşılıklı konuşuyoruz yani. Siz de bilginizi sınayın. Evet, Eylül'e göre Fenerbahçe maçındaki hata muhtemelen dediğim gibi maçı çevirirdik diyecektir. Öyle yazarsanız sevinirim.
Geliyor e, sorular, görüşler. E, bu sırada biz Galatasaray maçının detaylarına bakalım Sivasspor karşısında. Belhanda'nın bir golü bir asisti var dedik. E, Arda yıllar sonra Galatasaray formasıyla gole imza attı. Takvim gazetesinin on dördüncü sayfasını ekranlara getirelim efendim.
Armayı yiyecekti bir araya.
Arda Turan'ın gözyaşları başlığı atılmış. Cimbom'un yıldızı Sivas maçı sonrası duygu patlaması yaşadı diyor gazete. Arda Sivas'ta golünü attı. Maç sonu gözyaşlarını tutamadı. Maç sonu yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada gözyaşlarına hakim olamadı. Zor günler yaşamıştım, şimdi kendimi tutamıyorum ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın kendisi için birçok duyguyu ifade ettiğini söyleyen Yıldız ismi taraftardan da destek geldi. Yazılmış Takvim gazetesi.
Fotoğraf çekmedim. Fotoğraf çeksem Arda'nın kameraya böyle yaklaşıp armayı bir ısırışı var. Yemin ediyorum Emre Bol'un kuş deme yiyişinin aynı. Dün Antep'teydik ya. Kuş demeyi aynı böyle ısırdı böyle. Fotoğraf çeksem şimdi gösterirdim. Arda da öyle o kadar özlemiş yani Emre kuş demeyi. Arda da gol atmayı yani.
Yani Emre Bol'un tabii kuşlama yiyişiyle çok kıyas <laughs> bence kabul etmedi ama.
Biri, biri kuşleme, biri arma.
<laughs> Evet.
Yani ısırdı adam resmen armayı ya. Böyle hard diye ısırdı yani. O kadar özlemiş, o kadar hırs yapmış Arda. Bu önem güzel de bir gol attı. İyi be, topu da bekledi, offside'a düşmedi. Belhanda da onu fark etti, attı.
Hı hı.
Güzel de bir gol attı.
Arda'nın performansı ve geri dönüşüyle ilgili neler söylersin Turgay abi? Ee, Arda Turan özellikle zor günlerde yaşadı. Medipol Başakşehir'le birlikte e, yeniden Türkiye'ye döndü. E, bir çıkış yakalamak istedi. Galatasaray'a gelişi sancılı oldu. E, hem taraftar hem camia hem Arda o üçgen arasında sürekli gidip geldi. E, ama dün akşam işte o tüm duyguların patlamasıydı belki o senin armaya olan özlemi bugün.
Evet. Şimdi bir defa benden böyle bir maçlık performansla çok iyi şeyler beklememi, söylememi kimse beklemesin. Ben hatırlarsan,
Bir maçlık bir performans mı? İlk iki haftada da güzel oynadı sanki Arda. O zaman da olumlu şeyler söylemiştin, o yüzden soruyorum.
evet hatırlarsan Erol Hoca'ya şöyle bir şey demiştim bizim yayında. Hocam bir maç kazanıp çok konuşuyorsun.
Evet.
Yani iki maç kaybedersin. Bir bakarsın gitmişsin. Hatta insanlar ya iki maçta gider mi? Ya burası Türkiye. Ben onu anlatıyorum. Diyorum ki işinize bakın. Bırakın bir gol atıp bir haftayı kurtarınca havalara girmeyin. Öbür hafta bu akşam arkanızda olanlar yarın karşınızda olacak. İşinize bakın. Arda'nın görevi oynamak kardeşim. Şu ana kadar da bana göre beklentilerin üzerinde. İlk iki haftaya bakıyorum. Yine üzerinde doğru. Bunun devam etmesi için Arda'nın işi gücü bırakıp çalışması lazım. Aynı Erol Bulut'un da. Bir maç kazanıyor, başlıyorlar. Efendim Fenerbahçe en büyüktür, Galatasaray tarihi yazar, Beşiktaş asar ki. Ya bırak işine bak işine. Onların hepsi sezon sonu. Şampiyonluk kutlamalarında olacak işler. Şimdi sen bu hafta iki tane Twitter'dan mesaj okuyorsun. Ee, havaya giriyorsun. Futbolcu hoca fark etmez. Öbür hafta dün senin için efsane beş Fenerbahçe'nin on yılını teslim edelim diyen adamlar bugün diyorlar ki ya acaba hoca değişebilir mi ya da değişse mi falan. Arda için de bu böyledir. Bugün Arda aslan kaplan diyenler çok değil iki hafta sonra bir gol kaçıracak.
Hı hı.
Bir şey yapacak. O yüzden ben şuna bakıyorum. Arda şu anda kendisine güvenenleri mahcup etmemek için çalışıyor. Bir olumlu gidişi var. Ne kadar sürecek bakmamız lazım. Yere göğe ben ne kolay gökyüzüne çıkarım ne kolay yerin dibine sokarım. Beklerim. Arda şu anda iyi gidiyor. Böyle de gitmesi lazım. Çünkü Galatasaray'ın saha içinde örnek oyuncusu kalmadı. Yani Galatasaray'da oyuncusu kalmadı. Tecrübeli ve Galatasaray. O yüzden Arda'ya orada şu anda her şekilde ihtiyaç var. Zaten diyorum Emre Kılınç, Arda, Feghouli üçlüsünü koyduğun zaman
Evet.
E, Galatasaray kaleye de gider, gol de atar. O nedenle Arda işini yapıyor. Bize de alkışlamak düşüyor. Ben Arda Turan'ın Galatasaray için kayıp mı kazanç mı değerlendirmesinin sezon sonu yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu anlaşmayı yaptık, aldık. Faydalı mı oldu, zararlı mı oldu? Onun sezon sonu bakmak lazım.
Şimdi e, Fatih Hoca'nın açıklamalarına da bakalım. Hürriyet Gazetesi'nin yirmi birinci sayfasında hemen Fatih Hoca'nın açıklamalarını okuduktan sonra sana bu bağlamda da bir soru soracağım. Terim ve Feghouli tecrübeli oyuncuyu övdü.